Gerçekten bunlar daha önce de fitne çıkarmak istemişler ve işleri ters yüz ederek seni yanıltmaya çalışmışlardı. Nihayet onlar hoşlanmasa da hakikat ortaya çıkmış ve Allah'ın emri galebe çalmıştı. İçlerinden bazıları bana izin ver, beni fitneye ve isyana düşürme, başımı derde sokma der. Bilmiş ol ki fitneye zaten kendileri düşmüşlerdir. Cehennem elbette kafirleri her taraftan kuşatacaktır. Sana bir iyilik gelirse onlar üzülürler ve eğer başına bir musibet gelirse içlerinden neyse ki biz daha önce tedbirimizi almıştık, sorununuzu nasıl çözerseniz çözünüz deyip senin başına gelen felaketten dolayı keyifli keyifli arkalarını döner giderler. De ki Allah bizim hakkımızda ne takdir etmiş, ne yazmışsa başımıza ancak o gelir. Mevlamız, sahibimiz O'dur deyin. Onun için müminler yalnız Allah'a dayanıp güvensinler. Münafıklara de ki bizim hakkımızda bekleyip gözlediğiniz iki güzel şeyden, yani zaferden veya şehit olmaktan başka bir şey midir? Biz ise Allah'ın ya kendi tarafından veya bizim ellerimizle sizi azaba uğratmasını bekliyoruz. Bekleyin bakalım, biz de bekliyoruz. De ki Allah yolunda ister gönül rızasıyla verin, ister gönülsüz infak edin. Verdikleriniz sizden hiçbir zaman kabul edilmeyecektir. Çünkü siz hak yoldan çıkmış fasıklarsınız. Bu teberrularının kabul edilmemesinin tek sebebi şudur. Çünkü onlar Allah'a ve Resulüne karşı inkar ve nankörcülük içindedirler. Namaza ancak üşene üşene gelirler. Yardımda bulunurken de istemeye istemeye gönülsüz olarak verirler.